Seni çok özledim dedin ya, o yüzden gitmedim. O ilk kolunu tuttuğumda, seni sevdiğimi söylediğimde, sen de cesur olsaydın ve seni seviyorum deseydin, şu an bambaşka bir hayatımız olabilirdi.
Bir kamyon bisiklet süren bir gruba çarpmış. Şoför uyumuş diyorlar.
Ölü var mı?
İkisi olay yerinde ölmüş hocam.
Hastanın kalbi durdu. Hakan hocam!
Bir doktor böyle bir vakayı gözden kaçırır mı?
Daha dikkatli olmalıydım.
Sen hizmetliden beklenen işleri yap, tamam mı?
Bölüm başkanlığı falan masada birader. Akıllı ol.
Hastanemize garip ziyaretler oluyor.
Hakan Hoca'nın gerçek adının Kemal Demir olduğunu öğrendim.
Erol Bey bizim için çok önemli.
Eğer patronu kurtarmayı başarırsam kahraman olurum.
Patronun ameliyatından çekil.
Peki karşılığında ne teklif ediyorsunuz?
Benimle oyun oynama.
Senin ipliğini pazara çıkaracağım Yalçın.
Kasaba Doktoru Cuma günü TRT 1'de.